Selam arkadaşlar, bugün de yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ilk kez saçım böyle, bakın böyle bir saçla video çekiyorum. Yani o ki kendimi gösterdiğim videomda hiç böyle bir tiple durmamıştım. Baya tipli duruyorum yani. Diğer videolarımda baya tipsiz idim. Şimdi birazcık tipli duruyorum ya, saçım böyle ya. Benim hoşuma gitti yani arkadaşlar. Tipli duruyorum böyle. Arkadaşlar bugünleri yani dediğim gibi yeni bir video çekiyoruz ve ilk defa yerde oturdum. Yerde video çekiyorum. Yani iki videoda da şeyde oturmuştum, masada oturmuştum, video çekiyordum. Şimdi ise yerde oturdum ya. Umarım hastalanmam. Çünkü hastalanırsam video çekemeyeceğim. Yani hastalanırsam video çekemeyeceğim. Arkadaşlar yani diğer videolarıma like atmıyorsunuz. Beni kırıyorsunuz yani. Diğer videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yeni videolarıma çok az like gelmiş. Hiç like gelmemiş arkadaşlar. Yeni shorts ve yeni videoma hiç insan izlememiş. İki tane insan izlemiş. Hala oğlum sözleri birazcık karmaşık dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilememe gerek yok arkadaşlar. Gerek ne ya? Gerek yok arkadaşlar. Yani arkadaşlar kanalıma da hala 16 tane insan abone olmuş. Yani kanalıma da abone olun arkadaşlar. Ben abone olmayı istiyorum yani. 50 tane abone olduğu zaman canlı yayın açabileceğim ve onun yanında ise baya bir shortsumun da olması lazım. Yani o shorts'u o yüzden çektim. Yoksa onu video halinde böyle çekiyorum arkadaşlar yani. Onu video halinde çekecektim ama ilk önce bir shorts'la başladım yani arkadaşlar. Bu videolarıma niye like atmıyorsunuz diye. Şimdi onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma da yani abone olun arkadaşlar. 50'den fazla abone olursanız ben bayağı sevinirim yani arkadaşlar. Diğer videolarıma yani 127, 128 olmuştu sanırım. İlk Minecraft'tan ev yaptım videomda. Mangrove diyorum ya. Mangrove'dan ev yaptım sanırım videonun ismi. Ona bayağı bir insan izlemiş ya. 127'de kalmıştı. Bir 3 haftaydı 127'de kalmıştı. Şimdi 128'e çıktı lan. Bayağı insan izlemiş. Şu Dodik videosu da var ya, ilk attığım video.
<coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani Dodik videosuna bayağı adam bakmış. 148 mi, 149 mu, 147 mi ne diyeceğimse 140 kaç tane insan bakmış. Yani onu ben görünce çok sevindim arkadaşlar. Umarım bu videoyu seversinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan bu videoya 200 tane like atmayı unutmayın. 200 tane like gelirse arkadaşlar, bak söz veriyorum. 200 tane like gelirse bir video var ya, en meraklı oyunları, videoları seçeceğim. Sizinle paylaşacağım. Var ya, söz veriyorum arkadaşlar. Bu videoya 200 like gelirse var ya, söz veriyorum, daha meraklı oyunlar, daha meraklı videolar gelecek. Tamam, anlamadıysan bir daha diyeyim. Bu video 200 200 2 0 0 200 tane like gelirse arkadaşlar var ya, mükemmel videolar gelecek var ya. İnanmıyorsanız bak söz veriyorum arkadaşlar. Yeni videolarım geldikçe mükemmel videolar gelecek var ya. Ben yani zaten bakıyorum videolarıma kaç insan abone olmuş, kaç insan like atmış kanalıma, videolarıma. Buna göre de videolarımı daha meraklaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine meraklı evler yapmaya başladım Minecraft'ta. Çok iyi evler yapıyorum yine. Arkadaşlar dediğim gibi bu video 200 like gelsin be. Öyle sevineceğim arkadaşlar. Bir shorts'la sevinecek halimde <coughs> çekeceğim arkadaşlar. Var ya, mükemmel videolar gelecek. Var ya. Ne ya? Ne ya ne ya? Şey yani mükemmel videolar gelecek arkadaşlar. O kadar sevineceksiniz ki milyonlarla insan izleyecek hatta. Şey videom. Benim arkadaşlar şeyim de var. Ne diyorlar? Lego Minecraft. Lego Minecraft bir şeyler yapıyorsun yine. İşte Lego gibi yani böyle bak. Şöyle Legolar biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben biliyorum Legoları. Lego Minecraft'lar var bende. İsterseniz onu da videolarını çekebilirim güzelce. Arabam da var böyle sizin böyle çocuklar sürüyor ya, kumandası oluyor böyle gidiyorsun araba kumandasıyla kontrol ediyorsun öyle onu. Araba ise gidiyor yani. Onlardan da var bende arkadaşlar. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, bay bay. Yani dediğim gibi bu videoya 200 tane like gelsin. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.